Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynuyoruz.
Ee,
Bir dakika, video mu çekiyor?
Evet.
evet senin salak.
Video çekiyorum zenci seni.
Ayıp oluyor.
Ya kapı kırmaca gel beni.
Salak salak sesler çıkartma çocuk bak.
Oo.
Ben bunun sesini kapatıyorum.
Kapat. Niye? Çünkü video çekiyor.
Oh. Salak salak sesler çıkartıyor ya.
Lakin Paul...
Sarı dolar yiyeceğiz abicim, olmaz ya.
Oğlum Discord bizim yüzümüzden kapanacak zaten beyler.
<laughs> Tunağın yüzünden kapanacak.
Mert arkandayım abi.
Eee kapı. Eee, geçemiyor.
Bende de mouse var Tunan. İnan bilmiyorum, boş ver. Şey, mouse'u umursamamaya çalış, sonra gidiyor.
Gibi bir şey söyleyeceğim de senin o izleyicin varsa
He.
bizi bilmiyor yani, tanımıyor etmiyor.
Tanır.
Dört dangalak Fall Guys oynuyor.
Aynen. Öyle çekerim videoyu. Ya a, İstanbul sert abiler mert.
Aa birinciyiz.
Takımda takımda bir çakma biri mi var? Tunağan mı yoksa?
Hey.
Birinciyiz beyler.
Yok yok tamam. Tuna sesini açalım bakalım.
Allah yarabbim.
Ne diyorsun?
Ne diyorum biliyor musun? Bir benzer bir yere gel birader.
Siyahlı olan Tuna, gözlü olan Mert, benim alevli ve Cat versus.
Bunu açalım.
Zombie zombisi olan da benim.
Vallahi.
Abi Discord gözükmüyor biliyor musun?
Göster
Aha.
<laughs> Duba adam İbo, e, değişik siyah beyazlı adam Mert, siyah adam bu, Kürt, e, öbürü de benim.
Ben bunu yaparım abi. Ben yapıyorum.
Oğlum bu öbüründen daha zor.
Yo.
Üç tane var bunda. Öbüründe bir tane vardı be.
Bana ne oğlum, ben yine yaşıyorum.
Güzel.
Oğlum olduğun yerde durup zıplıyorum. Bir bok yaptım zaten.
Kes.
Yeni iki kere yaşamıyorum.
Zaten kazanmak için yapıyorum bunu.
Kıvanç neden kafama yaban mersini atıyor, atıyorsun baba?
Böyle koşuşturmayın, koşuşturmayın çocukları.
Koşutturmayın koçum.
Ama yaban mersini atacak yakışıklılar var mı?
Hayır. Tamam, mükemmel. Erkeksi çığlıklarla videomuz devam et.
Kızma. Kıvanç bir şey diyeceğim ama kızma.
Hello dedi biri.
Kıvanç.
Ya sus.
Divine.
Kıvanç, Kıvanç ben kaybettim Kıvanç.
Gibi gördün mü?
Senin ananı s-
Gibi gördün mü?
Aa! Aa! Aa!
Öyle diyor.
<laughs>
Acılar.
Ben yukarı kaldım.
Ben de öldüm.
Tamam üçüncüyüz, hadi yaşıyoruz.
Arda arda ölen.
Adam biri de uçtu bak.
Ben aldım bu arada.
Helal. Survivet diyor. Ya niga. Üf.
Oğlum tam düşmüşüm.
Helal. Video
Yaban mersini geldi.
Ay yanımda Johnny Bravo var.
başlamadan bitiyordu az daha anasını satayım. Nasıl lan? Aa. <laughs> Cihoni. Cihoni.
Bu kaslar senin için he.
Bugün
Hadi güzel bir şey gelsin. Voleybol ya.
Bir lollipop ister misin? Emin.
Oğlum takıldı mı?
Bu niye bulmuyor lan? Baga girdi herhalde.
Ne olacak? Yenir ki. Yani güzel.
Al.
Ha kuş.
Kuş.
Öten öt ötmeyen öt.
Penguenler nerede çıkıyor? Rastgele mi çıkıyor map'te?
Hayır.
Bir yerde başlıyorlar, kaçıyorlar. Kaçıyorlar.
Kuşlar şu ortada başlıyor. Orada sosis gibi yarak gibi şeyler var ya, orada başlıyorlar.
He, bak gördüm gördüm dönüyor.
Gördün mü bak.
Önümüzde.
Oradan tut bir tanesini kaç.
Vay arkasında kertenkelesi.
Atlayın. Şu an sol tık oluyor değil mi? Sol tık oluyordu değil mi?
Sol tıka basılı tut. Bir tane tutacağım, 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 tutacağım. Tutamıyorum.
Tuttum.
Kuş.
Ya adam aldı.
Tuttum, tuttum, tuttum.
Adam.
Hayır gelme git adam. <laughs>
Tuttum kuş aldım.
Adamlar kovalıyor beni. Mert niye buradasın? Burada kuş yok.
Seni koruyorum.
Koruma koruma git kuş bul. Hayır hayır hayır, kuşumu alamazsınız. Benim kuşum o. Hayır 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 hayır. O kuş benim.
Elinde kuş olan başka bir
Mert!
Aldım.
adamın yanından geçtim. Ben bir tane
Kuşumu aldılar.
Onları tutuyorum yaşıyor.
Kuşumu tut. Aa yaşıyoruz galiba.
Helal.
Ben bir tane kuş aldım, hiç kimse bana elleşmedi. Ben bitirdim kuşu.
Helal.
Ben kuş alamadım.
Johnny Bravo gitti lan.
Hayır Johnny Bravo.
Ah be.
Beyler hadi like like.
İnşallah o boyamalı şey gelir. Boyamalı şey kolay.
Video like atın. Video like atın yoksa sizi yerim.
Aa boyamalı şey geldi lan.
Bana da like atar mısın?
Hayır sana at.
Oğlum sana bir like atarım buradan.
Bak kardeş, base'i ben koruyorum. Tamam bak, bizim base'i ben koruyorum.
Oğlum boya git. Daha çok yeri boya. Adamları silmeye çalış.
Hayır, base'i boyayacağım. Yani siz gidin başka gideceğim.
Geçen seferki gibi siz alın, ben diğer adamlarınkini alayım.
Adamlarınkini boyayın. Boş yeri boyamayın.
Siz alın pilleri, ben karşı takıma gidiyorum.
Ben aşağıları hemen alayım şöyle.
Ben hemen bizim yeri boyuyorum abi.
Oğlum almıyor. Lan.
Sol tık oğlum, sol tık.
Shift değil.
Oğlum almıyor. Basmıyor. Basıyorum.
Koş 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 koş.
Aldın fırlattın sonra İbo. İbo.
İbronyum elementi.
Hiç basmıyor.
Bir boronyo.
Ha tamam.
İbor.
Oğlum hiç basmadı la.
Ya bu sarı olan benimkini boyuyor. Ha.
Tamam alıyoruz alıyoruz amına koyuyoruz hatta.
Pilimi, pilimi bırak. O benim pilim, o benim pilim.
Oo beyler çok güzel.
Sarının boyadı her yeri ben boyuyorum arkasından koşarak.
Pilimi aldı ama. Aa benim pilim o. Lan adam benimle kavga ediyor ya.
Okey.
Gider misin kardeşim?
Ben ortaya geldim.
Ona yine yapalım.
Beyler sarılar biraz yürüyor base'lerinde. Ben de
Salak oğlum onlar, onlar puanı elli, biz yüz sekseniz ama iki yüz olduk.
Ben sarı
Au! Şut çektiler bana.
aferin.
Sarıların base'e gittim ama sarıların bir tane eleman hiç yık, yılmadan bana saldırmaya devam ediyor.
Tamam tamam aldık aldık.
Onlar ben base'imde
Çerez mayonez protez.
Ver onu bana, ver onu bana, ver onu bana. Ver onu bana.
Ver onu.
Ver onu bana.
Bu sefer biriz. Bu sefer biriz.
Tamam bu aldık oğlum.
Gel buraya, gel buraya, elleyeceğim.
Es çerez mayonez round.
Elleyeceğim, elleyeceğim. Elledim, ellerim, ellerim.
Elleme.
Ha. Bilmiyorum.
Ez.
Abi ez bin ez.
Ez.
Es çerez mayonez win.
Ez.
Evet arkadaşlar videonun son sonuna geldik. Ana
Oğlum video sen niye beş dakika yapıp bırakıyorsun?
Bir tur mu oynadık lan?
Bir, bir iki maç ben, ben olsam sıkılırım videoyu olsam değil mi?
kaç video kimin? Kaç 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 video ki maç? Maç kaç video? Lan ne diyorum lan ben? <laughs>
<laughs>
Allah Allah.
ee, şu an yedi dakika olmuş. Bir el daha oynarız. Güzel.
Adam gidiyor yedi yedi dakikalık şey çekiyor, video çekiyor. Evet arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Sizi arkadaşlar çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Lan İbo gitti.
Aa, lan bende bağlantı sıkıntısı yaşadım.
Bende de yaşandı.
Bağlantı sıkıntısı mı? Bende bir bok yaşanmadı birader.
Hı.
Bende
Lan
Ben niye?
yaşanmadı.
biz yine oyuna girdik.
Bende yaşandı.
E S C.
Siz oyuna mı girdiniz?
Evet. Aa, tamam.
Ananızı.
Ben girmedim. Ben main menüye gittim abi.
Tamam çıktık çıktık.
Tamam ben davet atıyorum.
Tamam.
Connect update diyor. Contact update. Bu ne?
Aa, content.
Zenciler koluna baktığı zaman ne görür?
Ne görür?
Yarrak.
Ah çok komik. Ah. Osuracağım ya.
Lan gelsenize.
Taraklar elimizde, yaraklar belimizde.
<laughs> Ne?
Oğlum YouTube kapanacak şimdi.
YouTube'u da kapatarız amına koy.
Çocuklara kötü örnek oluyor.
Ya gelsenize biraderim.
Taraklar elimizde,
Ya geliyoruz.
Yaraklar benim.
yaraklar belimizde.
Ya gelin gelin, ne yapıyorsunuz amına koyayım şu an?
Bu Explorer falan diyor. Bu ne? Ekranıma garip bir şeyler çıktı.
Ya
Davet atın lan bana.
Oğlum attık ya kaç tane.
Bakalım. Gelmemiş bize.
hey basmak yok.
He, evet. Kikirdek bana atmış.
Kikirdek.
Kikirdek ananı kikirdeteceğim şimdi buradan. Hazır ver.
Hayır.
Hazır verdim.
Adam, Adam voice chat açmış.
Oo, Aa ben hazır vermemişim.
Oh.
Space. Space.
Aa.
Oğlum hazır versenize.
Ben hazır.
Ben.
Ha. Ben vermek.
Mert hazır ver. Biri oyundan konuşuyor, onun bacısını si- aman.
<laughs> Sen.
Bak o üstteki kırmızılı kim abi? Bak kırmızılı kim?
Ben.
Dubalı, Dubalı İbo.
Ben.
En sol taraftaki Mert.
Kel olan Kürt.
Kel abi. E sen de kel.
Kanka yerin yeri değişiyor.
Tuna beni post yapar mısın?
Yaparız.
Bak bu çok kolay bak. Bu çok kolay. Yapmamız lazım.
Sonuncu olacağız anasını satayım.
<laughs> Niye öyle dedin?
Ben yapamamıştım bunu.
Roblox kapandı arkadaşlar, artık burada video çekiyoruz anasını. Aa.
Oley. Hükümetin
Yuppi. <laughs> Yok lan öyle deme. Silivri soğuk bak.
Oğlum YouTube'u <laughs> Mert YouTube'u da kapattıracaksın şimdi.
Cumhurbaşkanlığı hakaretten on beş yıl hapis yiyince erkekler.
Aa!
Oğlum cidden buraları kes ha Kıvanç bak.
Ya bende edit yok.
E birader yayınlama o zaman biz.
Umurumda değil. Gidin Silivri'ye. Aa! Aa! Woohoo!
Çok güzel. Bizim takımın en öndeki kişisi be.
Bir arkanda ben varım, benim yanımda da Mert var. Tunan kel ebesinde kalmış.
Takımdan
Aa, topa çarptım. Woohoo! Ananı. Ananı vuhu.
Serdar.
Yuhu vuhu gukku gurukku amına ke. Kaybettik.
Hoppa.
Yo hayır, şeyde değiliz.
Canım.
Şu an şeyde değiliz.
Ya Tunan gerizekalı.
Qualified ol.
Aa yaşıyoruz.
Bana yaklaşıyor bir de.
Aptal aptal.
Oo, kaybettik mi?
Hayır.
Yo kaybetmedik.
Kazandık bir adam.
Yeah.
En doğal akvaryum.
Denizaltı balıklar.
<laughs>
Denizaltı balıklar tank.
Oğlum kivi.
Heh.
Bizim şeyimiz varmış la.
Söyle aşkım.
<laughs> Bu iki hepimiz. Nasıl kapatıyoruz?
Abi enter'a bas.
Enter. Ne oldu Enter'a basınca bir bok olmadı.
Basıyorum.
Ananın ağzı oldu. Solda değişik iki tane bir şey var ya. Niye başlamıyor lan bu? Ne?
Bilmiyorum. Aa mouse gitmiş, mouse gitmiş.
Aman boş ver.
Aa gitmemiş, gitmemiş hala burada.
Arkadaşlar akşam dokuzda yayınımız var. Hepinizi bekliyoruz. Ananı sikeyim. Aa!
Tüyler elimizde.
Aa!
Elimizde tek bir şey var.
Hemen.
Lan tek seferlikmiş bu canımız.
Allah.
Ölmeyin bacınızı gel. Aa! Mert sen kaldın.
Bir tek ben mi kaldım yine?
Ver. Hadi kardeşim.
Mert yürü.
Takımı taşımaktan sıkıldım ha.
Ben direkt gidiyordum oğlum.
Ya
Ben platform falan siklemedim.
Bende de oldu o.
Ben de.
Ben de, ben de.
Abi bir
Mert hayır.
Mervan.
Ya oğlum kaybetmiyorum, sakin ol.
Are you winning son?
Lan ben Mert'e bakmamışım ki.
Are you winning son hadi. Au! Au! Au shit.
Oh hell yeah Nick.
İşte benim oğlum.
Are you winning son?
Ne yapıyorsunuz lan eşekler?
Alttaki şeyi bekliyorlar.
Biz nasıl olacağız?
Biz bu arada kaybettik, sadece Mert var. <laughs>
<laughs> ne kadar da iyi bir arkadaş grubu.
Hayır oğlum kazanacağız lan.
Zıpla!
Tabii oğlum, ne sandın?
Zıpla!
Oğlum filozof sen okuyacağım ya.
Zıp!
Şimdi
Zıplayıver.
Spider yarrak var.
göstereceğim ya.
Aaaa!
Hayır.
Ya lanet olsun. Bak video on üç dakika olmuş. Yeterince uzun.
Oley.
Lan kapat.
Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atmayı, bildirimleri açmayı. Bu adam panik atak geçiriyor. Hadi bay bay.